Selamlar beyler, Vice Roleplay'deyiz. Bakın silahlar da çekildiğine göre bugün ne var? Savaş var.
Harikasın kardeşim ya.
Kullanabilir misin diyor. Kanka.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Biraz biliyorsunuz sıkıntılar çekmiştik. Şimdi tekrardan kendimizdeyiz. Bir problem yok.
Rahat olun.
Çete bana biraz kızgın.
Sana güveniyorum birader. Sıkı zencisin, namın senden önde ilerliyor.
Var oldu. Neyse arabamıza binelim yani. Adam öyle bir baktı ki bana, boş konuşma amına koyayım. Ama sıkıntı yok. Sana ben emin ol göstereceğim kanka. Biliyorsunuz arkadaşlar çatışmaya falan girdik. Şimdi biraz ticaret için bir şeyler alacakmışız. Arkasına bakar. Oğlum bir durun amına koyayım lan. Zaten sıkıntılı dönem olmazsa olmuyor amına koyayım. Yani şimdi var.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Bir adam akıllı nefes alamadık ama şu an gerçekten yani Vice'a girince abi çatışma başlıyor, anladın mı? Ben de çatışma başlıyor. Şimdi ticarete doğru ilerliyoruz. İnşallah güzel paramızı kazanacağız. Artık o evden çıkmam lazım benim. Rahat olun.
Olacaksa.
Aa geldik. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum tezgah lan bu. Benim yürüyüşe baksana, tam asil bir adam gibi yürüyor.
Hey zencim, nasıl gidiyor? Ha, bahsettiğin adam bu mu?
Benden mi bahsediyor?
Aynen aynen.
Bana kendini tanıt zencim.
30 yaşındayım.
Tamam.
Hamile değilim.
İş yaptığın adamı bilmek istiyorum. Abi sen anlamadım, sağlam adam mısın? Ancak sana söyleyeceğim tek şey...
Acı çektiğimdir.
Çantayı adama uzatır. Evet beyler, malları inceledik, kontrol ettik. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bakalım. Bizde yamuk olmaz falan diyorsun da kanka biz ne insanlarla çalıştık, yamuğun kralını yaptılar, anladın mı? Yaralandım.
Yaralandım, en sonunda bunaldım.
Sikik 418 veya 4K X9'daki kömürler gibi taşaklarının arasında sakladıkları paketleri sana sunmuyoruz kapo. Hepsi birinci kalite, en iyi klas, son model.
Anladık kanka. Göreceğiz. Yamuk olmasın bak. Bunca tok çok aç doyurur. Anladın? Pişman olmayacaksın kapo. İnşallah. Bakacağız. İnşallah. Hayırdır beyler? Oğlum dur. Silahına davranır. Ananı sikeyim. Amına koyayım, ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Amına... Oğlum siz harbi çakalsınız ha. Vallahi diyorum bak, çakalsınız. Çık, çıkar kafayı, çıkar. Oğlum harbiden çakalsınız ha. Her ticarette böyle olmaz ha bu. Vallahi kahpelik lan bu. Tarık! Ölme kardeşimsin. Oğlum bir yerde büyük silah sesleri var ha. Birden ha Little Jordan, onlardan bir kişi öldü. Bizden birisi öldü mü? Yok. Vay amına koyayım, adam ne taradı lan. Beyler bir ticarette de salmıyorlar. Vallahi her ticarette sıkıyor, DM atıyorlar ya. Aa bana sıkıyor. <sniffs> Öleceğim.
Sırtımdan vuruldum. Ya Allah rızası için ya. Vallahi billahi var ya şeye döndüm ya. Öldüm. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Neyle götürüyorsunuz bu sefer? Kapoyu bırakır. Slash crack. Yine vurulduk arkadaşlar ya. Şaka mıdır ya? Ya bir işte doğru gitsin ya. Lan sıkıyorlar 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 abi abi.